2026 YKS tayfa, bu mesaj aslında senin için. 2025 YKS tayfa çıldırmış bir şekilde sınava hazırlandı. Orta ve basit sınavda tel tel döküldüler. Peki neden? Çünkü çoluk çocuğun rehberliğinde 18-20 yaşındaki insanların peşinde sınava hazırlandılar. Sonuç, Türkiye mat ortalaması 5. 2025 YKS tayfa çıldırmıştı. Çünkü hiç değişmeyen pandemi acemilerinin peşinden koşan milyonlar. Sonuç 5 matematik. 2026 tayfa, aynı hatayı sen de yaparsan sonuç değişmeyecektir. YKS bilgi, tecrübe, yılların verdiği teknik ve bir yöntem ister. Çoluk çocuğun kuyruğuna takılmayı bırak ve kendi geleceğini pandemicilerin eline bırakma diyorum. Sizlere son uyarımı yapıyorum. Umarım herkes başarılı olur.